Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, buradasınız diyorum. Sevgiyle selamlarımı gönderiyorum o güzel yüreklerinize ve candan mutluluklar diliyorum efendim size. Her şey gönlünüzce ve mutlulukla olsun diyorum. Öpücüklerimi yolluyorum. Evet, tekrar terazilerdeyiz. Açıyorum. Evet teraziler. Ee, sizde bir gidiş var. İşle ilgili bir iş yerini terk edeceksiniz. Terk ediyorsunuz daha doğrusu ya da etmişsiniz. Yalvarmalara rağmen kalmamışsınız. Çünkü haksızlık var orada maddi konuda. Affetmemişsiniz. Gidenler yalvarmış, dönmemişsiniz. Ee, saklı duygularınız var gerçekten de burada ve bu duygular ortaya çıkacak diye görünüyorum. Kesinlikle iş yerine geri dönmeyi düşünmüyorsunuz. O kapıyı tamamen kapatmışsınız. Ee, eski iş yerinizi bırakıyorsunuz ve yeni işleriniz var. Mahkeme kartınız var bu iş yeriyle ilgili. Belki de hakkınızı alacaksınız. Doğru kararlar çıkacak ya da devlet dairesinde yeni bir işle ilgili başvuru yaptıysanız da güzel haberler var. Ee, dediğim gibi bir haksızlık, aldatma, ihanet, yalan dolan yüzünden belki de haksızlığa uğramış olabilirsiniz. Ama bunun üzerine de geçeceksiniz. Hepsini umursamıyorsunuz. O kişi hayatınızdan çıkıyor ve bolluk bereket kartı geliyor gördüğünüz gibi. Ee, bolluk bereket kartı var burada. Her şey yolunda gözüküyor. Ee, evet, denge kartı geldi. Dengeli ve ılımlı olma zamanı ee, ve e, bir iş yeriyle anlaşma, yeni iş yerinde yeni başarı gözüküyor. Bir firma ile anlaşma imzalayacaksınız ve birlikte el ele güzel işler yapacaksınız. Diğer taraftan öbür tarafta birisi hakkınızı sizin elinizden almış. Belki de yalanla dolanla sizin verdiğiniz emeği çalmış burada. Böyle gözüküyor ve bunun hakkını da alacaksınız. Güzel bir ilerlemeniz var. E, Asılan adam var. E, çok güçlü, tek başınıza ayakta kalabilen, her şeye rağmen her türlü acıdan ders çıkarabilen bir terazi burcu var burada gerçekten de ve e, tek başınıza da olsa hakkınızı alıyorsunuz. Güzel başarılarınız var. Ermiş kartı geldi. İçe kapanıklık var burada. Bir haksızlığa uğramış olabilirsiniz. İçsel dönüşüm ve bir ölüm kartı var. E, İş yerinden tanıdığınız, belki de firmanızla bağlantılı olan bir kişiyi ya da akrabalarınızdan birinin acı haberini alabilirsiniz. Ya da bir kaybınız olabilir. Bunu telafi edeceksiniz. Azize kartı var gerçekten de ve çok kıymetli, maddi durumu iyi bir bayandan da destek alıyorsunuz. Ee, şeytan kartı geldi. Aldatmalara çok açıksınız terazi burcu. Dikkat edin, e, kandırmacalar olabilir, yalanlar dolanlar sizi bunaltmış e, ve bu kişileri hayatınızdan çıkarıyorsunuz e, ve duygularınızdan çok eminsiniz, yapacağınız işi biliyorsunuz ve başarı sizin oluyor. Başarı size geliyor gerçekten de ve bütün rakiplerinize üstün geleceksiniz. Büyük bir başarınız var diye görüyorum ve güzel bir ilerleme var işle ilgili. Her şey çok yolunda gidiyor. Yalnız e, iş dünyasından tanıdığınız, sevdiğiniz biri belki kaybınız olacak. Ya da yaptığınız işle ilgili akrabalarınızdan birinin kaybını yaşayabilirsiniz. E, ve e, bu acı haber hepinizi derinden sarsabilir diyorum. Tembellik kartı geldi. Tembelce hareket etmek, yorgunluktan sonra dinlenmek isteyebilirsiniz. Bazı şeylerden ödün vermeniz lazım. E, her şeyi de yapmak bir yere kadar. Güven kartı geldi. Güven probleminiz var terazi burçları ve bu güven sorununu aşacaksınız. Ee, yanılsamaların ötesine geçeceksiniz ve e, güvensizliğinizi bir kenara atacaksınız. Yalnız bir konuda suçluluk duygularınız var. İşle ilgili bir kişiye haksızlık etmiş olabilirsiniz. O kişinin emeğini vermemiş, görmemiş olabilirsiniz ve adaletsiz davranmış olabilirsiniz. Bir suçluluk duygunuz var gerçekten de ve dostluk kartı geldi. O suçluluk duyduğunuz kişiyle ayrı olabilirsiniz, dargın olabilirsiniz ama dostluk kartı geldi. Dostlarınızdan güzel bir destek ve güzel bir barış gözüküyor. O kişiyle dost olabilirsiniz ve işle ilgili bir kutlamanız var gerçekten de. Başarılı işleri ödüllendirilecek ve geçmişte yaşamaktan artık kurtulmanız gerekiyor. Geçmişte yaptığınız şeyler bugünü gölgelemesin. Geçmişte yaptıklarınızı bugün iyi şeyler yaparak telafi edebilirsiniz. Ve geçmiş yaşamlarda kalan bir acı sizi rahatsız ediyor. Çok dikkat edin. İşle ilgili adil davranamamış olabilirsiniz. Ve belki de bir insanın kaybı, oradan ayrılması, belki o insan şu an yanınızda değil. O yüzden bir hiçlik, boşlukta hissetme kartı var. Arada bir boşluğa düşmüş gibi olabilirsiniz ve yoğunluk kartı geliyor. Çok yoğun tempoda çalışacaksınız ama kimseyi dinlemeyen asi tavırlarınız ve özgürlüğe düşkünlüğünüz var terazi burçları ve dışarıdan e, gelecek yardımlara da çok açıksınız ve dışarıdan gelen bir insanın bakışıyla kendinizi değiştireceksiniz. Yaratıcılık kartı geldi. Yaratıcı ve e, pratik çözümler sizi bekliyor. Yaratıcı ve güzel fikirlerle göz önünde olacaksınız. Büyük bir başarı sizi bekliyor diyorum. E, ve yaşam tecrübesi geldi burada. Ee, önemli bir olay değişime neden olacak. Güçlü bir itiraf, kanatlarını açmanın vakti geldi.
Bolluk, her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap diyoruz. Ee, birlik kartı geldi. Geleneksel bakış açıları ve yöntemler, ruhsal organizasyonlar, akıl hocaları ve seninle aynı görüşte arkadaşlar ara diyoruz. Karışık bir karar, araştırma yapma ihtiyacı, bazı şeyleri ertelemeyi bırak diyoruz. Yakın ilişkiler kararlarını dikkatle tart, iyi sağlık diyoruz. Ee, ve e, burada da organizasyon ve mantık, kuruluş ve disiplin, liderlik vasıflı işleriniz var. Büyük fırsat kapıda diyoruz e, terazi burçları için. Bakalım bir kart daha geliyormuş. İlerleme arzusu, daha anlayın, anlamlı bir şey arayışı, ruhsal ve duygusal büyüme. E, gerçekten de e, e, çok güzel işler yapacaksınız. Liderlik vasıflı güzel işleriniz var ve e, mutlu güzel günler göreceksiniz. E, birlik beraberlik içinde çok şeyler başaracaksınız dostluklarının desteğiyle. Umarım o acı kaybınızı da çok çabuk telafi edersiniz. E, çünkü e, bu acılar bizi olgunlaştırıyorlar. E, şimdiden hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum terazi burçları. Güzel gönülleriniz neşeyle dolsun. Sağlık, sıhhat, huzur, güzel işleriniz olsun diyorum. Başarı sizinle, paranız bol, e, ömrünüz bereketli olsun diyorum. Sizi öpüyorum terazi burçları. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.